Herkese merhaba. Bugün Daraplus yazılımda fatura modülündeki raporlar kısmına göz atacağız. Fatura modülüne geliyoruz. Buradaki raporlar sekmesini açıyoruz. Ee, Dara yazılımda bizim rapor yelpazemiz çok geniş. Fatura, stok, cari olsun. Çok fazla e, rapor alabiliyoruz. Şirketimizin ihtiyacına göre istediğimiz raporlamayı alabiliyoruz. Burada biz birkaç raporu inceleyelim. Bakalım. Öncelikle fatura raporları kısmına gelelim. Burada alış faturası, satış faturası listelerini, alış iade faturası listesini bu şekilde listelerin raporlarını alabiliyoruz. Biz satış faturası listesine gelelim. Bu şekilde bir fatura kontrol listesi açılıyor bize. Buradan hesap kodunu girip, başlangıç ve bitiş hesap kodunu girip o aralıkta rapor alabiliriz. Ya da aynı hesabı başlangıç ve bitiş olarak girip bir carimizin listesini alabiliriz. Buradan tarih filtrelemesini yapabiliriz. Alta doğru birçok farklı filtremiz var. İhtiyacınıza göre filtrelemeleri yapabilirsiniz. Biz birinci aydan on ikinci aya kadar cari seçmeden bütün e, faturalarımızın listesini almak istiyoruz. Yazdır dediğimizde fatura kontrol listesi bu şekilde çıkıyor. Burada carilerimiz ve e, o carilere kestiğimiz faturaların toplamları bizi karşılıyor. Burada e, faturanın, faturaların matrahları, K D V tutarları, fatura netleri burada görüntülenebiliyor. Burada Dara rapor görüntüleyiciden de biraz bahsedeyim size. E, raporu görüntüledikten sonra burada kaydet seçeneğine tıkladığınızda birçok farklı formatta bu e, belgeyi dışarı aktarabiliyoruz. Belge olarak, P D F olarak, Excel dosyası olarak, Word olarak dışarı aktarım yapabiliyoruz. Birçok farklı formatta ihtiyacınıza göre dışarı aktarabilirsiniz. Buradaki yazdır seçeneğine tıkladığınızda da buradaki raporu yazıcınızdan yazdırabiliyorsunuz. Aslında rapor görüntüleyicimiz de bu konuda çok iyi. Daha sonra e, fatura raporlarından değil, satış raporlarından devam edelim. Burada kar zarar raporları, işte alış raporları, iade raporları, çok fazla rapor türü var. Dediğim gibi yine şirketinizin ihtiyacına göre buradan istediğiniz raporu alabilirsiniz. Biz bir de örnek olarak satış raporlarına bakalım birkaç tane. Burada firma bazında satış raporu var. Ürün detaylı. Bu raporu da alalım. Yine aynı e, filtreleme ekranları, az önce anlattığım filtreleme ekranları. İhtiyacınıza göre filtreleyebilirsiniz. Bir aylık da alabilirsiniz, bir yıllık da alabilirsiniz. Biz yine e, tarihi değiştirmeyeceğiz. Direkt bir yıllık rapor alacağız. Burada e, çok detaylı bir şekilde satış raporu görüntülenebilmekte. Ürün detayları burada, satış miktarları, işte e, net satış tutarı, K D V dahil satış tutarı gibi Fiyat bilgiler burada yer almakta. Yine az önce bahsettiğim gibi Dara rapor görüntüleyiciden bunu dışarı aktarabilir veya yazdırabilirsiniz. Bir rapora daha bakalım. Firma bazında fatura raporu. Buna da bakalım. Yine dediğim gibi buradan filtreleme yapmayacağız. Biz bir senelik bakıyoruz. Yazdır dediğimizde yine burada da satış miktarları toplam olarak verilmiş. Net satış tutarı, burada net satış miktarı gibi alanlar detaylı bir şekilde verilmiş. Buradan alta doğru indiğimizde bütün carilerimizi, kestiğimiz faturaları görüntüleyebiliyoruz. Burada da carilerimizi dizaynda mavi olarak yapmışız. Faturalar altında yine bu şekilde karışmaması için tasarımımızı bu şekilde yapmışız. Aynı şekilde buradan dışarı aktarabilir ya da yazdırabiliriz. Ya da sadece buradan görüntüleyebiliriz. Burayı da kapatalım. Dediğim gibi e, faturada raporlar kısmı çok fazla detaylı raporumuz var. E, siz işletmenize göre, ihtiyacınıza göre buradan raporlar kısmını kontrol ederek raporlarınızı alabilirsiniz. Raporlar kısmı bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.